Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım varsa ben Viyana. Bu hafta ders çalışıyoruz. Sınavlar bayağı yaklaştı ve artık anladınız. Çalışmamız, çok fazla çalışmamız lazım. Çünkü yedinci sınıfım artık ve bilmiyorum siz kaçıncı sınıfsınız ama çok çalışmamız lazım artık. Bu sene çalışma senesi. Çantamı açıyorum. Okul çantam bu arada bu benim. Onun için elimden. Kalemliğim. Suluğum burada. Nasıl çok tatlış. Ondan sonra şunları çıkartalım bir. Bugün hem ders çalışacağız hem de başka şeyler yapacağız. Göreceksiniz zaten videonun ilerleyen kısımlarında. Şunu da çıkartalım. Şunu buraya koyalım. Bu arada ışığı şurada açtım. Şu arkada kocaman bu yuvarlak ışıklardan. Buraya getirmedim, duvara yaslattırdım. Biraz bozuldu çünkü. Ay. Bu sırada ışığımız var da şu sizin üstünüzde. Ama açamıyorum çünkü telefonum şarjda. Siz şarjdan beni izliyorsunuz. Bu arada e, biz Bahçeşehir'de oturduğumuz için şey böyle bir tane kağıt broşür verdiler. İşte e, neydi bu? Çekiliş var. E, bize de bir tane kod verdiler kendimiz için. Onunla böyle çekilişten hediyeler falan kazanmak için. Neyse güzel, onu bırakalım bir kenara. Perşembe günü gezimiz var. Bir de cuma günü de dişim var ve diş tellerim çıkabilir. Evet. Mutluyum. Şimdi bunu böyle açmam. Ee, yarın iki tane sınavım var. Ee, birincisi İngilizce konuşma sınavı. İngilizce konuşma sınavında aslında çok fazla hazırlanmayacağız. Çünkü zaten hocaya gidiyorsunuz yanında. Birinci ve ikinci üniteden işte soru soruyor. Mesela how are you? İşte what do you do? Ee, şimdi onun dış görünüşü nasıl? İşte bu bu bir şeyler soruyor. O okey. Onda sıkıntım yok zaten. Ve e, Türkçe konuşma sınavı var. Onda da iki dakikamız oluyor bizim. Sizin nasıl bilmiyorum. Sizde var mı hatta onu da bilmiyorum tam olarak. Ama e, bizde bir tane dinleme, bir tane normal yazılı, bir tane de konuşma sınavı var. Yani üç tane. Bunların işte ortalamasını alıp not veriyorlar.
Ee, ve iki dakika konuşma zamanımız oluyor. Yani bir buçuk ile iki dakika arasında falan diyorlar. İşte tahtaya çıkıyoruz, orada tutuyorlar. Bir de bir tane işte hmm, puan verme kağıdı oluyor hocamın. Orada herkesin önünde bir konuşma hazırlıyoruz. Ee, konuşma konularını veriyorlar. İsteyen istediği gibi hazırlıyor onu ve oraya gidiyor. Tabii bakmanız, hani bakarsanız ona daha çok puan kırıyorsunuz. Bir de ben video yapacağım. Neden? Çünkü daha puan, daha fazla puan almak için. Hani bir şey yapmayı unuturum. O video beni kurtaracak. Konuları gerçekten seçemiyorum. Çünkü bu sene çok çok az konu verdiler ve bence o kadar da güzel konular değil. Onun için çark çevirdim. <laughs> Google'a. Şuraya koyarım fotoğrafını. Ee, çark çevirdim ve çıkan sonucu yapacağız hep birlikte. Biraz kendimden yazacağım. Birazcık da ChatGPT'den, yani yapay zekadan yardım alacağım. Aklıma gelmeyenler falan varsa diye. O zaman geçelim. Çok konuştum. Hadi gelin. Evet, mouse'umu getirdim. Pembiş pembiş, çok tatlı. Bilgisayar getirdim. MacBook'a getirmedim çünkü yazıcıya bu bağlanabiliyor. Diğeri bağlanamıyor. MacBook bağlanamıyor. Apple bunu çöz. Neyse. Ee, şimdi Word'u açtım ve burada yazacağım. Ondan sonra da görüşeceğiz. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar ben yazdım. Şöyle. Aa, gösteremiyorum. Evet. Şöyle. Biraz zoomlayalım. Değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, geçmişe gidebilseydim hangi tarihi olayı değiştirmek isterdim? Bir tane bu konumuz vardı. Bunu seçmek istedim. Sonra biraz kendimden, tabii ki de çoğunu aslında kendimden kattım. Birazını da yapay zekadan yardım istedim. Yani nasıl bir şey yazayım diye. Ve böyle bir şey ortaya çıktı. Böyle yazım kurallarına falan dikkat ettim de bunun altını neden böyle çizdi anlamadım. Ee, yazdım işte ne olmasını isterdim. İşte neden mi? İşte sonra orada olan olaylar falan. Sonucunu yazdım. Nerede mouse'um? <laughs> Kontrol edemiyorum videoyu çekerken. Birinci, Birinci Dünya Savaşı'nın engellenmesi hem o dönemde hem de sonraki yıllarda daha güzel bir dünya yaratabilirdi. Aa, sesim gitti. Niye sesim gidiyor bilmiyorum. Neyse. Böyle yazdım. Şimdi süresini ölçeceğim. Çünkü en az bir buçuk dakika konuşmamız gerekiyor. Daha az sesim niye gitti bilmiyorum. Neyse. Yazmamız gerekiyor. Burada mouse'um var. Burada yazıcıyı getirdi annem. Bizim evde üç tane yazıcı var. <laughs> En küçüğünü aldım. Getirdi buraya. Annem kağıt var mı ya? Kağıt yok. Kayıt koyacağım. Neyse. Bir süresini ölçeceğim. Sonra bir yine video çekeceğim sizlere işte. Ee, kaç dakika sürdüğüne dair. Sonra çıktıyı çıkartacağız.
Yazdırıyorum. Yazdır diyorum. Burada şeyiniz çıkıyor. Kopya sayısını buradan seçebilirsiniz. Yazdır diyorum. Buradan yazdırma işlemi oluyor diyor. Şurayı açıyorsunuz. Kağıdı koydunuz. Şurayı açtınız. Şimdi buradan açtım ve fişe taktım. Geliyor. Geldi. Evet, sonuç. Ben. Burada ben. Ben, ben, ben. Böyle oldu. Ha, çıktım. Neyse. Şimdi bununla işim yok şimdilik. Şu mouse'u kapatıyorum. Tık. Telefon ben bana bir bakalım. Bir bana bakalım. Bittim. Çok yazı yazdım. Saat kaç bilmiyorum. Bu arada buradaki videoları ben şununla çekiyorum. Bu aşırı iyi yapıyor. Video çekiyorsanız öneririm. Bu ışığı gösterecektim. Bir saniye. Bu. Bunun bu yerini bilmiyorum. Yok. Yok bildiğiniz. Diğer tripodumun şeyini çıkarttım. Bakın. Çıkarttım. Ama neyse bir şekilde artık koyacağız. Benim terliklerim. Şimdi arkadaşlar ilk öğünümüz için e, yulaf ezmesi yapacağız. Yarın okula götürmek için. Yarın günlerden çarşamba. E, Haras markasının yulaf ezmesini kullanıyorum. Ben ince öğütülmüş sevdiğim için ince öğütülmüş kullanıyorum. Yüksek lif de içeriyor bu. Bundan kullanacağım. Şöyle bir de kavanozum var. Bu boyutta gayet iyi oluyor. Bir de şöyle bir kap olması gerekiyor. Çünkü okula gidecek. Herkese selam. Bugün yirmi dokuz Ekim Salı günü saat altı buçuk. Yarın Türkçe yazılımız var. Ortak sınav biliyorsunuz. Birinci dönem birinci yazılı sınavları. Dinleme sınavını olduk.
Ondan kaç aldım? Ha, onu söylemedi hoca, daha söylemedi. Ee, yarın bir de konuşma sınavını yüksek ihtimalle bana da yapacak bir video hazırlamıştım zaten, biliyorsunuz. Daha yapmadım. Çünkü yetmedi süre falan filan filan. Bir şeyler oldu. Yarın inşallah artık konuşabileceğim. Ee, şimdi de gruba, yani kanalımıza şey attım. Ee, çalışmak için linkler falan filan bir şeyler attım. Yarın dediğim gibi Türkçe sınavı var ve ona çalışıyorum şimdi. Ee, televizyondan YouTube'u açtım. Tonguç yedinci sınıfın Türkçe birinci dönem birinci yazılı hazırlık videosunu izliyorum. iki bin yirmi beş. Öyle kırk bir dakika bakıyorum. Bakıyorum. Bu arada kanala hala gitmediyseniz şuraya bir bırakıyorum kanalı. Gidebilirsiniz. Orada ders çalışıyoruz hep birlikte. Şimdilik. Bye. Yine bir sonraki günden selamlar. Ne kadar güzel video çekiyorum, görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel, ne kadar fazla video çektim. Yani ne kadar uzun bir video oldu. Ee, dün en son çektim videoyu. Bugün en yoğun çalıştığım gün bugün oldu. Türkçe sınavı vardı. Onu verdik. Şimdi e, Türkçe dinleme sınavı olduk. Türkçe konuşma sınavını bugün oldum. doksan aldım Türkçe konuşma sınavından. E, dinleme sınavından da yüz aldım. Herhalde yani. Ee, onun dışında Türkçe sınavı vardı. Bugün onu yaptık. İngilizce konuşma sınavı yapıldı. Onda da seksen aldım. Ee, zaten öyle bugün, yarın da matematik sınavı var. Bu arada Türkçe sınavı aşırı zor değildi bence. Ee, annemle oturduk burada, kahve yapmış, çikolata, Dubai çikolatası gelmiş bana hediye, biliyorsunuz. Onu yedik. Ondan sonra cığıma yani bir parça gelmiş, onu yedik. Ondan sonra cığıma e, çay yaptım. Çay içtik şimdi. Yani bir sürü test çözdük. Hani bu bunu kullandık bir tane. Bu şey Hazır Yayınları'nın yedinci sınıf soru bankası matematiği. Video çözümü var. Akıllı tahtada uyumlu. Ben çok seviyorum. Şimdi göstereceğim size. Birincisi bu. Şöyle önlü arkalı göstereyim ben size. Bu ben çok beğendim bu kitabı bu arada. Soruları çok güzel. Böyle. Şimdi bunları daha yeni çözdük. Ben error verdim ilk başta. Böyle doğru yanlış gibi bir şey yaşandı burada. Sonra ortalardan yaptık. Şimdi nerede?
Nerede bilmiyorum. Annem de zaten matematik aşırı iyi. Hani bizim aile matematikçi gibi bir şey. <laughs> Ama benim matematiğim hiç matematiğe ilgi duymuyorum bu arada gerçek. Bir de e, Fenomen'in yedi A yüzde yüz başarı için fenomen kitabı var. Matematik soru bankası. Kazanım soruları var. Kalıplaştırılmış, kalıplaştırılmış iki sorular var. Fenomen yeni nesil sorular var ve bin yüz doksan tane soru var. Çok güzel bir kitap bu da. Böyle video çözümleri hepsinin var. Bunlar doğru. Bunları yaptık falan. Çok kötü çizdim. Şimdi buraya yapıyorduk. Az önce annemle. Değil mi? Evet. Bu sayfayı yapıyorduk. Okey. Burası da. Sonra bir de şunu kullanıyoruz. Heh. Bu da Bilfen'in yedinci sınıf tüm kitap evlerini alan Türkiye'de ilk defa tam ölçme matematik kitabı. Kazanımlara tam uyumlu gerçek sınav formatında öğretici, bol etkinlik ve yeni nesil sorularla, sorularla hazırlanmış. Kazanım bazlı etkinlik, kazanım tarama testi, ünite değerlendirme testi, yazılı hazırlık soruları. Bunun yazılı hazırlık sorularını çok beğendim. Buraları yaptık annemle. Böyle yaptık. Bir de bu böyle bir sürü yer yaptık. Neyse. Bir de normal okul kitabıyla çalıştık biraz. Bu normal okul kitabı. Sonra alamadım. Bir de deftere yazdık işlemler. Annemin yazdığı çoğu şey. Şunları atalım. Atalım. Şöyle şundan şundan. Annem dedi ki şunu çöz, çaylı gezime geleceğim. Kalemliğim var burada. Bu annemin çayı, bu benim çayım. Burada bayağı bir çalıştık. Anne. Yarın sınav var. Bir de dinleme sınavı yapacak hoca benim. İngilizce sınavı olmamışım. Bilmiyordum. Gerçek anlamda bilmiyordum. İngilizce dinleme sınavını belki yarın yaparım. Bilemiyorum. Evet. Şimdi yine çalışıyoruz. yedinci sınıf matematik, birinci dönem birinci yazılıya hazırlık. Tonguç yedinci sınıf iki bin yirmi beş. Bir de şuna bakacağım birazcık. Yarınki matematik az önce yayınlandı bu da. Yeee, çok mutluyum. Tabii ki de yalan. Yine yeni bir gün. Dünden en son dün çekmiştim. Yarın din kültürü sınavımız var. Hatta göstereyim. Böyle bir yazı çıkardım. Fotoğrafını atacağım kanala. İşte e, ay, hangi ayda, hangi işte ayın kaçında, hangi yılda, işte hangi günde oldu, hangi sınavın olduğunu falan yazdım. Ek sınavları yazdım. İşte dönemi yazdım. Sınav kaçıncı sınıf falan diye böyle yazdım. Böyle tik şeyleri yaptım. Bu arada burası fotokopi, şuraları tükenmez kalemle cetvelde falan yaptım. Bir tane daha çıkardım. Bunu da arkadaşıma vereceğim.
Çıkartayım dedim onu da. Daha çıkartmışken onu da çıkartayım dedim. Şimdi din kültüründen şu kitabı normal okul kitabından ve defterden bakıyoruz. Aslında sıkıntım yok. Sadece bir yerde sıkıntım var. O da Nas suresi. Ya ezberleyemiyorum ya. Acaba sadece okunuşunu bir ezberlesem mi? Ha, okunuşu değil ya. Bilmiyorum arkadaşlar, çok zor. Ha. Hani tamam şu an ezberlerim. Ama orada yazamam. Yazamam. Ciddiyim. Anlamını bakalım okuyayım şunun üstüne. Cinlerden ve insanlardan insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvecenin. Aa, oku, böyle bile okuyamıyorsam aa, ben bittim. Bir daha söylüyorum. Cinlerden ve insanlardan insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvecinin kötülüğünden insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. Ve sadece buraya kadar sorulacak. Zaten buradan sonrası yok. Sadece tamamen bir gün ünite çıkacakmış. Çok kötü burada. Ama yarın cuma. Burada şöyle bir, bilmiyorum bilenleriniz var zaten de. Burada normalde G diye bir harf var. Çünkü ben Farsça bildiğim için biliyorum. Ama hani burada yazıyor bu G normalde. Ama Türkçe'de G diye bir harf olmadığı için K yazıyorlar. O da benim kafamı karıştırıyor. Şimdi ben bunu okuyayım. Olazo birabbin nas, meleken nas, ellahen nas, men şerrel vesvasel hennas.